Selamünaleyküm canlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür. İyi diyelim. İyi olmaya çalışıyor. Şöyle onun penceresini şeysini açayım da camını. Şöyle. Evet arkadaşlar, biz toparlayacağız şimdi evlerimizi. Biraz biraz şimdi hurç aldık geldik arkadaşlar. Onu da alın gelin. Ha, Yusuf getirsene hurçlarımızı. <clears throat> Hurçlarımızı getir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah. Çok şükür. İyi diyelim, iyi olalım.
Şöyle arkadaşlar büyük büyük hurçları aldık. Nasıl açacağım işte?
İşte
He he aynen. Bu tarafta.
Bak.
Nasıl açıyorsun? Böyle iki kapatır. Tamam. Şöyle aç bakalım. Şu tarafını tut oradan. Şu büyüklükte bir hurç aldık arkadaşlar. Şöyle ağzını da kapatacağız. Bunlara yorganlarımızı, yastıklarımızı şimdi yatağımızın altında arkadaşlar. Ben evlendiğimde annemin, anneannemin, kayınvalidemin verdiği şeyler vardı. Yorganlar vardı. Onları koyacak bunun içerisine. Taşınacak arkadaşlar. Ev bulabildik mi? Bulamadık tabii ki. Öyle bir şey imkanımız olmadı da. Ama şimdiden hazırlığımızı yapacak. Çünkü pazar günü Yusuf gidecek arkadaşlar. Bugün de ev sahibiyle araştık. Bayağı bir kavga tuvan ettik. Ben onu tövbe estağfurullah YouTube'da ben laf söylemişsin de onu satıyormuşsun YouTube'da. Millet de senin için ölüyordu. Şimdi şurayı toparlayacak arkadaşlar. Yusuf sen aç, kaldır, ben de çıkartım.
Basıncı böyle kalmaz mı ki?
Kalmıyor ki ya, kırılıyor. Şey, <laughs> şunu şöyle edelim. Dur bakalım bir dakika.
Orayı da yapmam.
Şurayı şuna. Da yatak çok ağır olduğu için bak oraya eğiliyor.
Tamam,
Yatağı çekmemiz lazım. Yatağı çekmemiz lazım. Ondan sonra pırtıyor. Sen şit koy.
Tamam yavaş yavaş.
Bak Yusuf.
Bırak bana.
Öbür tarafa bak.
Bırak bırak.
Bırak değil mi? Gidiyor.
Tamam sen yap.
<laughs> Ya yatağı çekmemiz lazım. Yanında kim uğraşacak? Ben arkadaşlar buraya öyle ıvır zıvırları koyduydum.
Ali burayı çıkart da.
Şöyle Neva'nın yorganı. Neva'nın küçük. Ay, ama vallahi billahi.
Kışlık malzemeler. Aa, bundan bir daha varmışmış lan.
Burada bir çekmişsin.
Hı. Kapalı. Bismillah. Hep buraya şey koyacağım. Şu tarafa geçebilir mi? Bu tarafa doğru çekin. Ben de oradakileri çıkarayım. Vallahi ev taşımak çok da kolay bir şey değil arkadaşlar. Ben küçüklükten beri annemle babamla zaten bildiğim için onu nasıl gireceğim siker ona?
Gireceğim korkma.
Allah. Tamam. Dur. Kapatma da. Şuralar kırılır neydi? Allah. Aha. Kafam.
Burada mı daha?
Kafayı vurdu.
Tamam
Dur. Tamam. Koy koy. Şunu böyle örtelim geri de. Hanım. Kuşlar nerede ya? Aşağıda kaldı.
Üstüne mi ataya da?
Ay yana. Arkadaşlar. Ayıcığım. Benim kadar var herhalde arkadaşlar. <laughs> Yusuf bana doğum günümde aldıydı.
Evet, buldum.
Getir bakalım.
Değil mi?
Yorganımızın birini getiriyorsun. Şu üstteki mesela büyük olanı.
Şu.
Hı hı. Nasıl da güzel yorganım var kurban olayım.
Bir tanesiydi.
Bir tanesi var. <clears throat> Şu ince battaniyemizi de koyalım. Şöyle üstüne. Ondan sonra orada bir de yastık vardı sanki.
Şunu da koyalım ya.
O ne? Almaz ki.
Kapatır.
Kapatır mı ama? Bak bu kadar. İyice az katla bakalım küçükeceğiz.
Hoppala.
Tamam.
Kitle gel bak.
Ya Allah. Bismillah.
Kapat bakalım.
Benim orada değil ki senin orada. Onu ben yapamadım. İyi görüyor musun? Bayağı bir şey aldı.
Evet.
Onu kenara çekiyorsun. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Orada bir daha var. Ben de onu at.
Ya Allah bismillah. <clears throat> Onlar da kocuklarımız, kışlık malzemelerimiz de.
Bunu da mı yapacak?
He, hepsini. Neredeymiş bunun şişesi? Ana bunun şişesi yok anam. Vallahi yok benim. Yok.
Bozuk mu çıktı?
Yok şişesi yok. Cırcır yok. Tövbe estağfurullah. Pencereyi açma arkadaşlar da biraz hava alalım. 5 tane hurç aldık arkadaşlar. Pazara gittik. Onda biri işte.
Yok yok cırcır.
Yok değil mi? Şunu bakalım. Bunu var. Açalım mı? Çık şöyle. Ama ev taşıması bir ayrı sorun. Onu koyma.
Koy gitsin ya.
Şunu koyalım direkt. Hı?
Ne? Abi de bunu koydum tam.
Hadi bakalım. Hoppa. Allah bu da geniş bayağı Yusuf bu tövbe almaz.
Arka. Senin orada mı?
Yok.
Burada da yok.
İşte bu da.
Ha işte. Çıkmış.
O da çıkmış mı? Bizim aldığımız da bize benzer.
Bunları hep toparlayacak arkadaşlar. Gidelim de bir daha alalım gelelim o zaman. Baksana bunlar buna yetmez. Onu da götürelim. Bu da ha bu burada. Çıkmamış bu iyi. Daha bildin mi?
Almaya çalışacağız.
Daha o kadar eşyalarımız var mesela arkadaşlar. Bir de bakalım canlarım da. Emine annemin orayı temizleyecek o aşağı evi. Yatak odamızı bir de küçük gardırobum var ya mutfakta. Onu da oraya koyarım. Onu da eşyalarımı oraya koyarım. Öyle. Evinde gelsin de güle güle kullansın. Bizi kendi tehdit ediyor.
Onlar boşaltma.
Ondan sonra da pazarda millete şeylik yapıyor. Dikerim ya boşaltma. Dikerim. Tut tut. O bize her şeyde lazım. Hı.
Verirdik geri geri.
Aman. Geç gidecek ki.
He.
He tam çıkar neyse birini götürecek ki. Ben de dikim diye ya.
Dur bozma.
Tamam sen çıkar şunu. Sen benim ne alakası ben tutuyorum bu dur bozma diyor.
Ben de öyle attıracağım.
Ya yok.
Poşetimiz de.
Şuna koyalım gel.
Öyle onlara havaya dökmüş.
Bu da iyi. Şu mora bakarız. Ha, bununki de var. Tamam. İki tane daha var.
Aç.
Açık bu da. Onu çekmen lazım şu tarafa doğru. Ha dur bekle sen öyle tut ben açayım koyur. Bismillah.
Hadi la.
<laughs> Koy.
Tamam mı?
Dur şurayı hiç sokmadım. Aha. Tamam.
Çek gel.
Ha ben burada mı? Böyle küçük bir şeyler sokamam mı? O tarafa doğru sokum dur.
Yok ya gerek yok. Patlar bu. Neydi? Dandik şey ya.
Gerçi ince atarsın şeylerse.
Cırcırın hiç hali yok ki.
Tamam. Hadi <laughs> açılıyor ki. Yusuf.
Aha. Gitti gel.
Vallahi açılıyor.
Dur.
Yapabilir miyim? Gelin mi? Tamam bunu da onun üstüne at. Şimdi şu. Bunlar da nasıl pahalı arkadaşlar. Tanesi 100 lira.
Şöyle aç orayı da Yusufcan. Tamam. Dur. Şöyle iyi koy da şu tarafa doğru düşmesin yere. Öyle değil, yan koyacağım. Ha.
Ben almaz.
Alır al sen koy.
Böyle olan adam iyi alsın iki tane.
O kocuklarımı şu aşağıda annemin aldığı yorganı koy. Şu yastığı koy. Ondan sonra onları koy. Bas şu kenarlarını. Annem bunu soruyordu. O gün Neva'nın üstüne verdilerdi ya. Bunu soruyor işte. Kaybettiysen öldürürüm seni diyor bana. Şu kocuk mocuk senin mi? Oraya götürün mü ki?
Cırcır yok ki.
Ha, o zaman.
Acele.
Acele de onun içi zaten, onun içi soğuk. Böyle bunlar da. Bunu tarafa doğru çekiliyorsun. Şunlar da ne hoşun arkadaşlar. Küçük şeyleri.
Batırırız ya.
Bakın hele.
Cırcır çektim.
Bu etekmişmiş. Küçük etek. Şöyle eteği varmış. Onlar hinci de olur ne var ya da. Şöyle pantolonun eteği. Ya bunlar olmaz diye kaldır dedim yazar. Ana şunu aradım aradım da bulamadım bari. Yazın arkadaşlar Neva'yı havuza koyduydum ya, bunu aradım. Bu normalde havuzluk işte. Suluk şey böyle. Onu da bulamadıydım. Demek ki buradaymış.
Herhalde bulunmaz ki.
Şunlarını ayırdıydım biliyor musun? Küçük yasağa giydirdim.
Bu neydi?
Onlar işte bunun içindeydi ya. Bunun içine geri koyalım o ıvırlar zıvırlar.
Tamam.
Yarın burada bir şey ihtiyacımız olur açarız. Şunun içine koy.
Şunu da yapsak kapatamaz mı?
Ne yok?
Yok. Sallamamış.
Bak çorap var burada.
Bunlar olmaz ya.
Bunlar zaten olmaz. Bunları atalım gitsin işte.
Yok ya koy dursun ne yapacağım?
Yok at gitsin. Asıl sen ne yapacaksın? Olmayan çorapları. Şunları, şunu giydirdik de önce alalım bunu.
Emziğine neydim arkadaşlar? Ne var ilk bunu emmeye başladıydı. Ama bu da bakın hele çok pasak tutuyor. Hemen tutuyor. Yine de bunu da koyalım. Arkadaşlar telefonun alanı dolmuş. Düdüklüm varmış arkadaşlar da benim haberim yok.
Öyle mi diyor?
Böyle. Şunun içinde kağıtlar vardı. Bak şimdi garantisi, çaycının garantisi, çaycı gitti galiba, bozuldu da. Burada süpürge herhalde. Yo süpürge değil, şey almıştık ya anne var. Daha koyduk o. Onun kağıdı. Biri buzdolap kağıdı, ne bileyim ne kağıdı. Bunu da koy, onları da geri koy Yusuf'un içine. Poşeti bas. Arkadaşlar şu ayıcığımı hiç gördünüz mü bilmiyorum. Bu ayıcık ben 3 yaşındayken 5 yaşındayken mi elma salamından babaannem almışmış. Daha hala bunu böyle tutarım ben canım. Ben bununla pek oynardım. Gamber tabi arkadaşlar bunun dilini kopardıydı. Annem kaç kere diktiydi bunu. Ya öyle işte. Şimdi gidelim arkadaşlar, o iki tane hurcu verelim. Ondan sonra kartonlarımızı alıp gelelim Yusuf'la. Gidelim Bayram babam gelin oradan motoru alalım. Ondan sonra da kartonumuzu alalım. Öyleliğine işimizi halledelim canlarım. Sizleri çok öpüyorum buradan. Oraya hiç bakma, kapat. <laughs>
Bir şey yok ki.
Nasıl bir şey yok orada?
Bundan alalım içine doldur buraya. Bundan mı oynayacağım?
Ne doldur? Ha eşyalar değil, üsttekiler ne ya?
Onlar karton mu oğlum?
Ağır ama onların içindekiler.
Yapacak bir şey yok. Onlar sağlam yere koyacak.
Şu üsttekini mesela hiç kullanmadık daha.
Onu da kullanmadı.
He onu da kullanma. Nasıl almışsın bana, tövbe estağfurullah.
İyi olur ya. Alamadan bir şey olmaz da.
He onu ta evlendiğimizde hediye verdilerdi. O neydi la? Mikrodalga mıydı? Mikrodalga mini mikro mu? Öyle bir şeyler. Evet canlarım, biz şimdi dediğim gibi gidelim, işlerimizi halledelim. Geldikten sonra inşallah sizlerle tekrardan görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Arkadaşlar Bayram babam günü buraya geldik. Buranın sobasını çıkardık.
Şu odaya yatak odamızı getirecek arkadaşlar. O yaptığım hurçları da arkadaşlar şu masanın üstüne koyayım.
He, vallahi temiz ha. İşte
Ana olsun ya. Temizlerik sanki, temiz olmazsa ne olacak?
Halıları alın dursun.
Dursun dursun, halılara nedim hiç elleme. Ben oraya hince ne yaparım biliyor musun? Yaptığım hurçları bunun üstüne koyarım.
He.
Şu dolabı şuraya alacağım ama işte.
Yastıkları çıkar.
He. Ondan sonra
O masayı da çıkar. Onu da odaya koy. Daha oraya olsun olsun.
Burayı bir çekemediydik, hatırlıyor musun Yusuf? Ramazan abimden dedim kaldıracağınız. Bu şu tarafa geçerse yatağı öyle ederim. Allah.
O ne lan? Abaya deltası kırıldı.
Şitler çıkar çıkar.
Neyi çıkar?
Onu da çıkar. Ha.
Tut baba.
Tut.
Canlıymış bile.
Canlıymış yumuşak. Oo. Ne ne? Aman hayır hayır koydu. Allah Allah koydu.
Bu paklamızı da çıkar. Ama Ben de biliyorum.
Şu mu? Olsun canım, ne olacak sanki.
Şu ayağınızdan gezme çıkar.
Ben süpürürüm buraları Yusuf. Süpürgemizi getiririm.
Vallahi yıkadım bunu. Ha.
Olsun, süpürürüm süpürürüm. Hiçbir şey olmaz. İdarelik olsun bize de.
He. Şey,
Süpürürüm, hiç elini değme onlara nedim.
Süpürgeyle bunu da şeyde serer odaya. Odaya serer.
Aynen. İyi iyi. Emine anne, nerede eşyaların var senin? Bu aşağıda mı var?
Yok yok.
Hiç çıkardın mı?
Çıkardı, hep çıkardı.
Ben, he.
Ha iyi, tamam.
Bilmiyorum, he, sıkışmam diye şey.
Ana olsun ya. Ben de diğer dolabı getirecektim de onun için çıkarmayaydı. Şu kenara da dolabı koysam.
He koy.
Küçük dolabım var ya benim.
He.
O dolabı getiririm, eşya dolabımı oraya dizerim.
Koy, koy. Böyle temizle. Bunu alıp, bunu alalım. Bu yastıkları da kaldırsın, kaldır diye bir sürü.
Olsun olsun.
Benim kedi çıkıyor.
Sümer'e bir sürü durdu.
Vallahi de.
Ho şey de çıkar. Bunu da alırsanız alın, bir şey yok. Bu da duracak.
Dursun dursun. Dursun.
Bir yok anam vallahi.
Ana olsun.
Çeksin bu yana doğru.
Evet, dursun, hiçbir şey olmaz.
Çiğitmezseniz çekin, çiğ derseniz böyle.
Ha bu tarafa doğru da çekebilirik. Ta oraya gitmeye gerek yok değil mi?
Dolabı buraya da çekersiniz. Şu dolabı.
Yok la, bu burada dursun da buraya hurçlarımı getiririm baba.
He, o da olur.
O yorganlarım var diye sizin bana verdiğinizde evlendiğimde.
He.
Onları hep hurca koydum.
He.
Onları bunun içine koyarım.
Bulana kadar şey bilmiyorum, bulamazsan.
Bunları nereye koyacak? Onlar da
Neleri? Onlar da dursun orada. He dursun. Hiç ellemeyin onları, halıları.
Bunlar
Giderken evime giderken halıları da götürürüm, bir şey olmaz.
Götür götür. Kurrasını yapacağım işte.
Kurnaz hiç eve ev demiyor.
Boş ver, tamam.
Ben var ya, bu iki at ye.
Kural ettin diyor ona.
Şu iki mal.
Aynı kural ettin.
Koralı.
Kural diyor ona.
Evet arkadaşlar. İyi. Burayı boşalt da tamam, ben niye ev arıyorum da ya? Niye ev arıyorsunuz da bana? Ben şu oraya yaparım yerimi aman. Girer çıkarık beraber. Hiç sorun değil vallahi benim için.
Vallahi ya yaptı ev bulana kadar.
Hey canım o.
Şey etmezseniz
Ev bulmam ya. Niye bulum da bir sene için?
diyorum.
Bir daha yerleş yerimi ayırım.
Kocan gideceğim İstanbul'a. Sen de burada dur. Sen de gideceğiz.
Yok canım. Icık burada dururuz. Icık annem oraya gider gelir. Hiç sorun değil vallahi. Baba. Öyle değil mi? Ana ana ana.
Nereye gidersin?
Bu da bak tuzun, şekerin.
O, maşallah. Onlar bile ayarladın değil mi?
Duruyor yani.
<laughs> Nasılmış?
Onu da Antalya'dan getirdim.
Antalya'dan mı?
Biri kırıldı he.
Amanın.
Var mı bir şey?
Yok yok.
Bunu da kızım sürdü.
Ne hoş oynasın ondan da.
Evde diye bilmiyorum. Gitti mi gitmedi mi?
Evet arkadaşlar şöyle
İki çek yatı koyalım bari.
iyi kötü dışarıya çıkardık. Hiç de yer aramama gerek yok. Kimseyi nazlandırmaya gerek yok. Bulamadık da zaten bulsak da. Aman. Şuraya arkadaşlar zaten burasını Ramazan abi boyadıydı iyice az, tertemiz. Ondan sonra şurada mesela duş almak için sıcak suyun şeyin geliyor mesela. Burada mesela her şeyini yapan aman. Ondan sonrasında sobayı da bir silerim. Eğer Emine anne, soba doldu muydu?
Doğru değil, doğru değil.
Tamam.
Öyle duruyor.
Tamam, bunu da bir silerik yani, hani çırpmayan yerim gerek yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Öyle doldurdum ben.
He.
Şimdi kurduk.
Onu bir yere koyup dolaşıyı.
Bir iki kere yaktım. Bir şey yok.
He, he.
Yanıyor, güzel yanıyor.
He.
He, bir yaktıydık, ben hatırlıyorum bunu da. Biliyorum biliyorum, hatırlıyorum.
Buraya çörek gittiğinde ne yakıyor ya yaz.
He.
Tamam tamam.
Ne çörek kim gidecek?
Olsun, giderek niye etmeyelim.
Yok yani çörek gittiğinde ne yakıyor?
Tamam. O zaman burayı da böyle arkadaşlar silerek temizlerik çıkarık. Yatağımızı şöyle getirsek bu tarafa koysak. Dolabı da bunu azıcık bu tarafa çekerek oraya koyarım.
Bu da dursun.
Ondan sonrasında.
Mesela eğer sıkışmazsan, sıkışırsanız alalım vallahi.
Yo yo, gerek yok onların dedim. Hiç oynamayın yerinde. Anam. Dur sen alamam anne, ağır.
O düğmelerini getir de sok.
Getirim dur.
Nereye yapıyorsun ya bunu? Ha, şuraya mı?
He. Benim de burası.
Tamam. Dursun bu pencerenin önünde dursun. Öyle çek ama kapı kapanmaz ki. Evet arkadaşlar. Biz şimdi gidelim gelelim. İşlerimizi halledelim. Sonra gelin burayı temizleyeyim. Bir süpürüm arkadaşlar, bir silim. Ondan sonra dolabımızı getirelim. Onu hurçlarımızı getirelim. Buraya koyalım. Yavaş yavaş halledelim. Evet canlarım, öpüyorum sizleri. Görüşürüz inşallah. Şöyle de şeyler bulduk. Kartonlar bulduk. Sağ olsunlar. Söylediydik, verdiler abilerimiz de. Ondan sonra pazara gittik arkadaşlar tekrardan. Hurçları değiştirdik. Şöyle eşyalarımı yıkadıydım arkadaşlar. Onlar da kuruyor. Arka tarafta da var. Şey anahtar bendeydi Yusuf.
Yaratıyorum ya.
Anam kolumu nasıl vurdum elimin şurasını. Öyle vallahi canlarım. Uğraşıyor bakalım. Bir yandan Emin annem oraya gittik geldik. Evimizde izleyeceğim. Neyse kapatalım da üşümeyelim valla. Geldik mi yine aynı yere? Arkadaşlar biz geldik. Kartonlarımızı da getirdik. Kartonlarımızın içine inşallah mutfak malzemelerimizi koyacak. Ondan sonra hurçlarımızı da geri kalan eşyalarımızı dolduracak. Şu anlık giymeyeceğimiz eşyaları. Hani mesela sadece şu anlık giyebileceğimiz eşyaları bırakacak. Giymeyeceğimiz eşyaları da hurcun içine koyacak. Öyle duracak.
Evet.
Çok işimiz var. Az değil arkadaşlar. Çünkü daha buzdolabım mesela yerleştirilecek. Onun fişi çekilecek. Silinecek. Ondan sonracığıma.
Niye siliyorsun?
Buzuyla koyayım, o herif su olacak yarın. Buz oluyor ya, üstü derin dondurucu ya buzdolabı. Onlar silinecek, çıkartılacak. O yüzden oralar temizlenecek. Şimdi biz yatak odayı tamamlayalım arkadaşlar. Ondan sonra da mutfağa geçecek Allah'ın izniyle. Yapabildiğimiz kadar ben çekime devam edeceğim arkadaşlar sizlerle her daim. Bu şu anlık videom doldu. Şarjım yok bir. Ondan sonra saat geldi. Bir de alan almıyor arkadaşlar. Benim alan dolu olduğunda fazla videoyu yapmıyor yani. Ondan sonra da 450 mi 480 mi o şeyle yani videoyu ayarlıyorum.
O da iyi çıkmıyor. O yüzden gerek yok. Kısa kısa inşallah sizlerle her videomu çekip atacağım canlarım. Destek olmanız, abone olup beğeni yapıp yorumlarınızı yapın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın, bizde kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.